Toyota'nın benzinli modellerindeki C V T şanzımanla hibrit modellerindeki E C V T şanzıman birbirine çok karıştırılıyor. Bu iki şanzıman yapısı olarak tamamen farklı. C V T şanzımanda tork konvertörü, kasnak, kayış, zincir gibi sistemler oluyor. Hibritteki şanzımanda ise bunların hiçbiri yok. Sabit birkaç dişliden oluşuyor sadece. Hibrit arabalarda iki elektrik motoru, bir benzinli motoru var. Şanzıman kutusunun içinde içerisinde diferansiyel olan son dişli, tekerleklere direkt bağlı olan ikinci elektrik motoru, ara vites dişlisi ve benzinli motorla birinci elektrik motorunun iç içe olduğu dişli. Benzinli motorla birinci elektrik motorunun iç içe olduğu dişli planet sistem var. Bu sistemde güneş dişlisi birinci elektrik motorunu, yüzük dişlisi ikinci elektrik motorunu, gezegen dişlisi ise benzinli motoru temsil ediyor. Benzinli motor sisteme sürekli bağlı. Boş vites dahil hiçbir şekilde sistemden ayrılmıyor. E C V T ile C V T'nin benzer olduğu sonsuz dişli oranı E C V T'nin içindeki planet sistemden geliyor. E C V T'de gaz pedalının motor devriyle bir alakası yok. Sistem güç istediğinde benzinli motor sadece devri yükseltmekle görevli. Bu durumdan dolayı iki şanzıman birbirine çok karıştırılıyor. Aslında bu bir şanzıman değil, aktarım organı. Kavraması ve kavrama plakaları olmadığı için de piyasadaki en uzun ömürlü otomatik şanzıman diyebiliriz. Sarsıntı veya vites geçişi asla hissettirmiyor. Bazı insanlar değişken oranlı şanzımandan hoşlanmayabilir fakat bu şanzıman oldukça konforlu bir şanzımandır.